Amerika'dan yetmiş yedi yaşındaki Sharon Lane teyzemiz hepimizin huzurevi diye bildiği yeri terk etmiş. Nereye mi gitmiş? Bir kruvaziyere. Hem de öyle iki günlük tatile değil, tam on beş yıl boyunca dünyayı dolaşacakmış. Evet, yanlış duymadınız, gemide yaşıyor artık. Teyzemiz diyor ki, huzurevinden çok daha ucuz. Vallahi teyzem, bu cümleyi duyan herkesin aklına aynı soru geldi. Acaba ben de mi huzurevine gitmeyip gemiye taşınsam? Düşünsenize, çamaşır derdi yok, market derdi yok, üstüne bir de dünya turu bedava. Eh, biz burada aylık aidatlarla boğuşurken Sharon teyzemiz okyanusları aşıyor. Geminin adı Odyssey imiş. on beş yıl boyunca durmadan dünyayı gezecekmiş. Limanlarda birkaç gün kalıp yola devam. Gerçi Antarktika ve Galapagos rotaları iptal olmuş, hava muhalefeti falan. Anlaşılan gemide bile bazen İstanbul trafiği yaşanabiliyormuş. Sharon teyzemiz iki yıldır huzurevindeymiş, canı sıkılmış belli ki. Deniz manzarası bile olmayan bir kamarada kalıyormuş ama mutluymuş. Ne diyelim, darısı tüm emeklilerin başına. Belki bizim de bir gün bir gemiye atlayıp emeklilik hayalim diye dünyayı dolaşma şansımız olur. Tabii öncesinde bir gemi fonu oluşturmamız gerekebilir.